Hayatında hiç öyle bir an oldu mu çıkış yolu bulamadığın? İşte tam da böyle bir durumda gençler Kur'an'da geçen çok özel bir dua ettiler. Bugün o duayı öğreneceğiz. Ashab-ı Kehf gençti. Onların kavmi putlara tapıyor, onları da zorla aynı inanca sürüklüyordu. İmanlarını korumak için şehirden kaçtılar ve bir mağaraya sığındılar. Orada yalnız korku içinde ve çaresiz kaldılar. İşte tam o anda Allah'a şöyle dua ettiler: Rabbimiz, katından bize rahmet ver ve içinde bulunduğumuz durumda bize doğruyu göster. Ashab-ı Kehf bu duayı en çaresiz ve yalnız kaldıklarını hissettikleri zaman ettiler. Yani yalnızca yardım değil, aynı zamanda yönlendirme isteğiydi. Bugün biz de yalnız hissettiğimizde, yanlış yola sürüklenme korkusu yaşadığımızda ya da çıkış yolu bulamadığımızda bu duayı edebiliriz. Mesela sınav stresinden, hayatın zor kararlarında ya da kalabalık içinde bile kendimizi yapayalnız hissettiğimizde. Kur'an'daki bu dua bize gösteriyor ki gençler de zorluk yaşar, çıkışsız kalır. Ama Allah'a sığındığında yol bulur. Sen hayatının hangi anında bu duayı okumak isterdin? Yorumlara yaz, birlikte paylaşalım.